Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GeoGuessr oynayacağız ama G T A olanından oynayacağız. Daha öncelerinden ben böyle bir video yapmıştım. Bugün de tekrar bir tane daha yapmak istedim. Ee, eğer beğenirseniz bu tür içeriğe devam edeceğiz ki e, hani farklı farklı şeyler yapmak istiyorum. Bu da onlardan bir tanesi. on roundluk ve otuz saniyelik e, şeye başlayacağız ve hareket olacak, hareket edebileceğiz. E, olduğumuz yerden bu şekilde bir ilerleme kaydetmeye çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek, hep beraber göreceğiz. Klasik oldu artık, başımıza neler gelecek, başımıza ne gelebilir şu oyunda diye düşünebiliriz. Start game diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Bakalım e, bulabilecek miyiz her yere, böyle kaç puan alacağız oyunun sonunda, onu da merak ediyorum. Şimdi burası şehir merkezinde bir nokta ve bu otoban kısmı, şöyle ileriye doğru baktığımız zaman buranın şurası olduğunu düşünüyorum. Direkt olarak şurayı işaretliyorum. Hatta şu yolu işaretliyorum. on dört saniyede burayı koyduğum zaman ve direkt olarak dört bin dokuz yüz altmış dokuz puanı yapıştırdım arkadaşlar. Next diyelim, bir sonraki rounda geçelim hemen hızlıca. Bakalım burada nereye çıkacağız? O buradaki rüzgar gülleri var ve bu hapishane, hapishanenin o taraflara benziyor. Şurada baktığın zaman yine e, şu kısımda hapishane olması lazım. Onu da şöyle yakınlaştırdığım zaman hapishane burada. Ve biz rüzgar güllerin o taraftayız. Ee, ve şöyle bir kez daha bakarsak burayı tam olarak lokasyon olarak bulamayabilirim ancak ben yine şuraya bir işaretleyeceğim ve yapıştıracağım. Ee, iki bin yüz yirmi dört, evet şuradaymış ve buradan baktığım zaman da ise şurasıymış. Şurayı göz görüyor. Devam edelim arkadaşlar. iki bin yüz yirmi dört puan aldık buradan. Hemen bir sonraki roundumuza geçip oradan bir devam edelim. Şimdi baktığımız zaman burası e, Trevor'ın o taraflara benziyor ama bu burası orası değil. Burası neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Burası tam olarak şuradaki yol e, diyebilirim. Neredeki? Şuradaki yolun e, tam toprak kısmı. Bir kez daha bakalım şöyle altı saniye. Evet. Şuraya bir işaret koyalım ve devam edelim. Yaklaşık üç bin altı yüz otuz altı puanımız var. Şurasıymış ki aynı lokasyon hemen hemen de üç yüz kırk beş metre ile birlikte burayı geçtik. Round dörde bir geçelim. Bakalım round dörtte nereyi bulacağız. <clears throat> Evet, şehir içi. Ha tamam, çok güzel bir nokta yer bu arada. Ee, şuradan şehir içinde şurasının e, ve üstümüzde bir yol var. Direkt olarak, direkt olarak şura arkadaşlar, burayı böyle işaretleyelim. Ve dokuz metrelik dört bin dokuz yüz seksen beş puanı burada aldık. Hemen round beş ile birlikte devam edelim. Round beşe geçtik arkadaşlar. Burası Şeyin e, yan kısmı şuradan yukarıya baktığın zaman şurası arkadaşlar. Şimdi burada bir yol var. Neredeydi o yol? Burası, evet. Tam olarak virajın hemen baş tarafı dediysek şuraya işaretleyebiliriz ve aynen öyle. otuz bir metre ile otuz bir sıcı dört bin sekiz yüz seksen üç puanı buradan alıyoruz. Devam edelim bir sonraki bölüme. Round altıdayız bu arada. Hiç fena gitmiyoruz. Sadece bir iki tane hata oldu. O da hata değil, mesafe uzaklığından kaynaklanan bir durum oldu. Burası sanayi kısmı ve görev alanlarından bir tanesi. Şurada bir yerde göre, şurada hatta görev alanı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Burası neresi? Burası şehrin şu kısımlı arkadaşlar. Tam olarak şu kısımlardan bir tanesi. Ee, ve buradaki şu büyük kavşak, bakarsam büyük kavşağa ee, neresi? Şuraya işaretleyeceğim ve koyacağım bakalım. Evet, dört bin yüz kırk üç e, puan aldık. Tam olarak şurasıymış. Aslında biz de burayı koyduk. Ee, evet, görev alanlarından bir tanesi zaten. Devam edelim. Round yedi ile birlikte roundumuza devam ediyoruz. Havalimanı direkt olarak havalimanı arkadaşlar. Havalimanının pisti. Ee, hangi pist bu? Diğer taraftaki deniz kıyısındaki pist. Yani pist şuradaki hemen ne kısımdayız? Hemen hemen de şu ayrılma yolunun o taraftayız. Yani şurası mı desek? Aynen şurası. Tam olarak şuradayız arkadaşlar. Bakalım. Aynen öyle. on dokuz metrelik farklı ile birlikte dört bin dokuz yüz otuz sekiz puan da buradan aldık. Round sekize geçiyoruz. Gayet hızlı oynadık bu arada. Çok hızlı oynadık. Ee, abi G T A beş artık eskidi diyebiliriz. O yüzden bu kadar hızlı bulabiliyoruz. Bu da Michael'ın e, o taraflara benziyor. Michael'ın evinin o taraflara benziyor. O da şurada e, bir kısım ve aslında şöyle baktığım zaman üçlü ve ikili yol gidiyor yukarıya doğru. Üçlü gelip ikili gidiyor. E, burası diyebilirim. Tam olarak şurası diyebilirim arkadaşlar buraya. Bakalım. Aa, yanlışmış bak. Biraz uzakta kaldık. iki yüz doksan altı metreyle bir tık uzakta kaldık. Şurası tam olarak şey emin olamadım. Süre düştüğü için mecbur bir anda basayım geçeyim dedim. Ee, böyle bir olay oldu. Neyse devam edelim. Round sekiz, round dokuza geçtik. Round dokuzu bakalım neresi olduğunu. Round dokuz ise hemen yine şehir merkezinde bir nokta. Bu alt kısımlar getto mahalleleri kısmı bir yere benziyor. Şuraya baktığımızda Maze Bank'i şurada görebiliyoruz. Maze Bank bu taraftaysa yani e, hemen şu alt kısımlara doğru bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada bir tık yanlış yapabilirim. E, işaretleme konusunda Maze Bank şuradayız.
Ee, şurayı işaretleyelim. Bakalım ne kadar uzaktaymış. Fazla bir uzakta değil. yüz yetmiş sekiz metrelik bir yanılma payıyla birlikte baktım. Maze Bank'e şöyle baktığım zaman Maze Bank şurada duruyor. Aynen. Maze Bank burada duruyor. Ee, ve Maze Bank'ı aslında direkt görebilseydim işaretlerdim yakınlık mesafesinden de. Olsun, güzel. Round on'la beraber devam ediyoruz. Hemen round on açılsın ve bakalım round onda neredeyiz? Oo işte. Burası e, aslında çok da yanlış şey değil. Uzak bir loka- lokasyon değil bizim için. Şu yol burası ve burada iki gidiş var. Üstteki ve alttaki gidiş de şöyle baktığım zaman ne taraf? İleri taraf bu, bu galiba buranın. İleri tarafta tam olarak şu ayrım mı? Tam olarak şu ayrım galiba arkadaşlar. İşaretliyorum. Yanlış işaretledik. Birazcık gerideymiş. Ha, şu alt yolmuş. Tamam. üç yüz, üç bin üç yüz on dokuz puan ile birlikte e, sonuca bir bakalım. kırk bir bin puan almışım. Toplam elli bin puan yapması gerekiyormuş ve Anonymous olarak beş yüz kırk ikinci, e, kırk üçüncü sırada yerimizi aldık. Bu şekilde e, on round'un sonuna geldik. En fazla yanlış yaptığım nokta şurası oldu açıkçası. Bu burada birazcık mesafede e, yanlışlık yaptım. Burayı da böyle birazcık daha şuralara falan işaretlemiş olsaydım puan birazcık daha artabilirdi. Şurada aslında göre göre yanlış bir yer işaretli. Bu da pu-, e, süre sıkıntısından dolayı böyle oldu. Normalde şurayı işaretleyebilirdim. Başka nerede hata yaptık? Başka büyük hatalardan bir tanesini açıkçası bir de şurada bir tık oldu. Bu metrede bir tık oldu. Burası da evet bir tık oldu ama en büyük hatayı şurada yaptık. Hatanın büyüğü burada arkadaşlar. Bunu da böylelikle tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. Bye bye. Bu arada Kick kanalımızda da bekleniyorsunuz.